Merhabalar. Bugün Cansın Anaokulu'nda doğal beslenmeye devam ediyoruz. Bugün ise okulumuzda doğal peynir yapımını göstereceğiz. beş litrelik sütümüzü tenceremize almadan önce süzme işlemini gerçekleştiriyoruz. Sonra tenceremizi ocağımızın üzerine koyuyoruz. Koyduktan sonra e, tahta kaşık ile ara ara sütümüzü karıştırmamız gerekiyor ki kaymaklanma oluşmasın. Evet, bu şekilde sütümüzü ara ara karıştırıyoruz. Peynirimizi yapmamız için öncelikle bir su bardağı elma sirkesi ve iki yemek kaşığı kaya tuzuna ihtiyacımız vardır. Bizim sütümüz artık kaynama aşamasına geldi ve başlıyorum. Öncelikle bir su bardağı elma sirkemizi yavaş yavaş döküyoruz. Ve iki yemek kaşığı kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi zaten öğretmenim biraz yaklaştırırsanız sütümüz kesilmeye başladı, ayrışmaya başladı. Peynir oluşumumuz oluşmaya başladı şu an için. Evet, biz sütümüzü on dakika boyunca kaynattık ve şu an peynirimiz artık hazır. Şimdi yapmamız gereken şey, peynirimizi alıyoruz. Temiz bir bezimizin üzerine yerleştiriyoruz. Altına bir kevgir koyuyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Güzelce alıyoruz ve, e, tenceremizdeki peynirimizin suyunu atmıyoruz. Kavanozlarımıza koyup dolabımıza koyuyoruz. Farklı yerlerde değerlendireceğiz. Evet, peynirimizi temiz ve bezimize koyduk. Şimdi bezimizi şu şekilde kenarlarından topluyoruz. Hafif sıktırabiliriz şöyle. Sonra üzerine bir tabak yerleştiriyoruz. Şöyle koyalım, hafif bastıralım. Yine çok ağır olmayan bir küçük kasemizi yerleştiriyoruz. Çok ağırlık koymayın lütfen. Çünkü peynirimiz sertleşebilir. Tekrardan merhabalar. Bizim peynirimiz üç dört saat kadar dinlendi ve istediğimiz kıvama ulaştı. Şimdi peynirimizi kesiyoruz. Nanelerimizi kenara alalım. Yumuşacık bir peynir elde ettik. Çocuklarımız afiyetle yiyebilirler. Evet, şimdi kavanozumuza yerleştiriyoruz. Yumuşacık peynirimiz. Afiyetle yiyeceğiz.
Ve kaynarken elde ettiğimiz peynirimizin suyunu da üzerine ilave ediyoruz. Kalan suyumuzu yine dolabımıza koyacağız. Farklı şekillerde değerlendireceğiz. Evet. Kavanozumuzun kapağını kapatacağız. Mis gibi organik inek peynirimiz yemeğe hazır. Afiyet olsun.